Terlik düştü. Arkadaşlar abone olun. Gücüm kalmadı. Amca biraz daha dayan, hadi hadi. Hadi.
Aa.
Ben kazanacağım.
Oh.
Düştü. Kazanan Embişu. Embişu'ya bir alkış.
Abone olun.
Sen fazla şey çek, kamerayı çeviriyor. Dur oğlum, ben seni tutamadım.
Evet, tekrar.
Ben de geçeceğim.
Tekrar. Hadi kaldırın birbirinizi. Evet hadi.
Oo, ben
Atlayın oğlum, atlayın.
Evet 3.
Dur dur ben.
Hadi bekliyorum seni hadi. Baş.
Dur ya. Ben yapamıyorum ya.
Gel kaldırayım şey gel. Dur lan dur sana.
<laughs> Al.
Al.
Ah Fatih ah. Yaşlı alacak oğlum. Şimdi bekleyin oğlum.
Acılar içinde.
Güzel sen bittin.
Hadi.
Benim abi ya.
Tamam hadi hadi.
Yardım etmiyorsunuz ki. Hadi beni kaldırsana. Hadi beni kaldır.
Gel gel gel.
Gel. Şu.
Beni kaldır. Ben de kalkamıyorum.
Tamam evet.
<laughs> Ben seni kaldıramıyorum.
Hadi. Şuş nasıl kaldırıyor? Ben kaldırıyorum.
Abi ben nasıl?
Abi. Oğlum oha lan bu daha kilolu.
Hadi Rıza acil geç oğlum tükeniyor hadi koş koş koş. Evet başla. Oo Emişo taktik yapıyor.
Başla.
Rıza sallanıyor. 3 kişi mi? Bir kişi mi? Evet şunlar şöyle.
Aa, özentiye bak ya.
Fatih eğlendi.
Abi ama özel yapıyor.
Rıza ayağını yere değmiyor. Bak Rıza öyle olmaz.
Değmiyor.
Hayır.
Doğruyu söyle.
Aa dayanamıyorum.
Değdi. Bakalım Kadir mi yenecek hem bir mu?
Fazla yaklaştırma kamerayı oğlum.
Görmüyorum ki.
Çok rahatım. Dayanamıyorum.
Kazanan Kadir'e bir alkış.
Abi şey de oğlum en son Kadir asıldı ya. Yok. Siktir git lan, yalan konuşma. En son sen asıldın.
<laughs> Tamam yeter ya.